Hepinize merhabalar YouTube. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Modlu Survival oynayacağız arkadaşlar. Modlu Survival'da e, kendi mod paketim, yani kendim kurdum. Mod paketini mavi, mavi slime gibi finalde paylaşacağım mod paketini arkadaşlar. Haberiniz olsun, finali bekleyirse de kolay, kolay olacak. En iyi modları yüklemeye çalıştım olabildiğince ve en iyi modları. Hazırsanız o zaman videomuza başlayalım diyelim. Abone olup like atarsanız da çok sevinirim. Giriyoruz. Evet, şu an serverdayız. Skin de yüklenmiş. Tamam, sıkıntı yok o zaman. F P S'imiz de on numara. Şimdi ben ilk baş bunları keseceğim çünkü Modlu Survival'da yani yani bir birkaç tane şey olmak zorunda.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Dert değil neresi.
Öldürmüyorum onu. Ya sonra öldürseydim yorumlarda çok kötü şeyler diyeceklerdi bana. Bu mod. Bak, en iyi modlardan biri de bu. Hiç uğraşmıyorsunuz he. Şu ek ek. Fidanlar önemli. Hop. Boom baba piro. Şimdi boom boom. Ve bir tane daha elmamız geldi. Bunları toplayacağım şimdi. Sonra bunu atıyorum çünkü bununla işim bitti. Bunları full çubuğa çevirmem lazım. Şimdi bir mağara bulmamız lazım da map modu yüklemiştim ha. Şimdi burada portal var ama işime yaramayacak. Şuraya gitmek istiyorum. Şura. Arkamda ol olması lazım. Yani tam burada, şurada. Burada da varmış. Allah Allah. Burada da varmış, haberim yok arkadaşlar. Nasıl iş bu? Nasıl oluyor bu? Up, demirler. Bunlar önemli çünkü diğer e, ametistleri, kristalleri kırarken çok önemli. Şu an hiçbir mod yüklü gibi olmasa da yani şurada bir kitapçık var. Yani şurada kitapçığı görmüşsünüzdür. Şunların yapımı falan, yani uranyum yapımı falan, bunlar kalsın, önemli olur. Bulamayız sonra bir daha. Nereden bulacaksın? Aa! Allah belanı versin. Kim bilir neydi o şimdi. Ya bunu nasıl kapatıyoruz? Heh. Pitam bari ne lan? Mevcuttur mu? Of, on iki buçuk saldırı. Şimdi bunları toplayalım. Topla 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 babam. Şimdi ben bununla bir alakalı bir şimdi kılıç yapacağım. Kılıç yap. A. Obsidian stick mi?
O, bari şey yap o zaman. Yani yapacak bir şey yok. Bot yaparız. Ses neydi? Duydunuz mu bilmiyorum ama çok korkunç bir ses geldi arkada. Neyse. Aşağıya yavaş yavaş inelim de bir saniye. Ne, ne yapıyoruz lan? Evet. Arkadaşlar olabilir. <clears throat> Bol dediğim gibi finalde paylaşıyorum. Mavi bir sezonlar yapacağım ben de yani. Artık amatör bir YouTube kanalı olmaktan sıkıldım diyelim. Arkadaşlar tabana kuvvet, tabana kuvvet, taban. Tabana kuvvet koşuyoruz. Aa! Minecraft'ın en güçlü canlısı arkadaşlar. Buna çok hızlı tıklamak zorundayım. Bak aşağı düştü. Hay Allah senin belanı versin inşallah. Ha! Arkadaşlar buradan çıkamıyorum. Elmas bulmak lazım arkadaşlar. Çok önemli bir şekilde hem de. Hızlı ve seri olmak lazım bir de. Ruby. Ruby'ye de istemezsin, o kadar değil yani, değil mi? Allah seni bildiği gibi. <clears throat> Yünüm bitmiş lan, ne alaka? Kömür koyacağım. Allah'ım sen sabır ver. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüzü burada bitirelim. Daha çok şey bölüm için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.